Burada polislerin önünde, özel harekat arkadaşlarımız önünde eve, o yapılan operasyon olacak eve doğru ya da o istikamete doğru ilerliyor. Polisler işte tabii yat yat diyor. Kadın dinlemiyor onları. Bak burada bir polis arkadaş burada duruyor. Bak köpekli çok güzel. Bu arkadaş çok iyi. Bak bak. Zaten öteki arkadaşlar bağırıyor. Yat yat. Şu arkadaş var ya, helal olsun, çok güzel. Koşuyor, yapıyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bence herkes burayı çok iyi dinlemeli. Bence ülke olarak hepimiz suçluyuz burada. Konu da şu. 3 polisimiz pardon şehit olmasaydı, 9 tane polisimiz yaralanmasaydı, bu kadını direkt alıp polisler yere attı ya. Evet yat yere, dinlemiyor. Tak üzerine attı ya da köpeği saldı artık neyse. Direkt attılar yere ya. Yere attılar. Kadın dinlemiyor. Operasyona inanılmaz tehlikeli bir şey bu. Bu kadın bir decoy da olabilir. Yani yanıltma da olabilir. Onu da bırak. Bu kadına verilen odak teröristlerden çalınan bir odak oluyor. Polisleri çok daha tehlikeye sokuyor. Polisler odaklanamıyor. Polislerin odaklanması gereken aslında o ev. O evin köşeleri, artık içeride kimler var? İçeride zaten biliyorlar IŞİD'leri olduğunu. Bunların ne kadar tehlikeli adamlar da olduğunu biliyorlar. Polisler onlara odaklanmak zorundayken bir tane kadın çıkmış kafasına göre takılıyor. Eğer burada hiçbir çatışma olmasaydı o polisler direkt yat yere, kadın yatmıyor, yat yere direkt alıp pat onu yere atsa. Orada kelepçeleseler, kontrol altına almak için, tutuklayacaklar demiyorum. Kontrol altına almak için kelepçeliyorsun. Bütün ülke abicim yakardınız bu polisleri siz. Niye yaptı bunu? Ne gerek vardı? Anan yaşında kadın falan filan derdiniz. Ama 3 tane polis öldürüldü kancıkça. İşte 9 tane de yaralı polislerimiz var. Şu anda bu videoda neden yere atmadılar, neden şunu yapmadı falan diyen birçok insan vardır, kalıbımı basıyorum. Biz neden Türkiye'de çok kötü trajik bir olaylara maruz kaldıktan sonra neden şu yapılmadı, neden şu yapılmadı diyoruz. Ben bu kanalda yıllarca sizlere arkadaşlar, polis proaktif bir şekilde davranmalı. Olay zaten olduktan sonra olay geç. Polis bu olayın olasılığını görüp bir müdahale vermeli ki o olay olmasın. Çünkü olduktan sonra zaten geç olmuş oluyor. Anladın mı demek istediğimi? Bazen diyorsunuz bana malı anlatır gibi anlatıyorsun. Maalesef öyle anlatmak zorunda kalıyorum bu kanalda. Çünkü yorum kısmını ben de okuyorum arkadaşlar. Türkiye'de bir polis başından vurulup öldürülüyor. Neden sıkmadı? Vurulmasa, sıksa polisi yakıyorsunuz. Neden bacağına sıkmadı? Yok neden havaya sıkmadı oluyorsunuz. Karar verin arkadaşlar. Ülke olarak karar verin. Polisler bu müdahaleleri yapsınlar mı? Yoksa biz ölmeye devam mı edelim? Çünkü gerçekten o gri alan sizin düşündüğünüzden çok daha dar bu durumlarda. Yani hayatlarıyla kumar oynuyor bu polisler ve bunun sebepleri ne biliyor musunuz? Sizlersiniz. Sürekli yargılıyorsunuz polisleri. Ta ki kötü bir olay olana kadar. Kötü bir olay olduktan sonra keşke yapsaydı diyorsunuz. Çok geç. Bu da benim mutlu olmadığım bir yer bu konuda. Yani bana vicdansız diyorsunuz bazılarınız. Ben çok vicdanlı olduğumu düşünen bir insanım. Ben sadece yani şüpheli de demeyeyim çünkü çok masum ya da vicdan gerektiren şüpheliler de var. Ben genelde böyle bizim hayatımızı tehlikeye koyan, böyle ciddi suçlara bulanmış insanlara benim pek vicdanım yoktur. Çünkü ona vicdanımı kullansam başkaları mağdur olacak. Anladın mı? Ben o olay olmadan vicdanımı, olabilecek o olasılık var ya, kötü olasılık.
Ona odaklanarak oraya kullanmayı tercih eden bir insanım. 3 tane yiğidimiz annesine, babasına, karısına, kocasına, çoluk çocuğuna, sevdiklerine gidemeyecek artık. 9 tane de yaralımız var. Bu yaralıların durumları ne abi? Türkiye Cumhuriyeti tamamıyla IŞİD gibi ve kancık bir terörist organizasyonunu kökünden temizleyecek güce, kabiliyete, zekaya sahiptir. Ve umuyorum ki bu adamlar bizim topraklarımıza Türk vatandaşı olsun olmasın umurumda bile değil. Benim için hiçbirisi Türk değil. Yürümezler.